Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz yüksek tekstil mühendisi Çisem Ergin İşçi. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, e, ben e, on beş Nisan bin dokuz yüz doksan iki yılında Tekirdağ'da doğdum. E, bu süre zarfı içerisinde lise eğitimim e, bitene kadar Çorlu'da ikametgah ettim. Daha sonrasında e, dokuz Eylül Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümüne e, okul hayatıma, lisans hayatıma devam ettim. Ardından e, Çorlu'da e, kendi sektöründe en önde gelenlerden dokuma kumaş üreticisi bir firmada Ar-Ge bölümünde görev almaktayım. E, bu görevim sırasında e, yüksek lisans hayatıma başladım. O da Namık Kemal Üniversitesi'nde e, güzel bir projede yer alarak yüksek lisans hayatıma devam ettim.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Neden bu sektörü seçtiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Evet, aslında e, bu sektörü seçmem e, çocukluğumdan geliyor. E, çocukluğumda oyuncak bebeklerime kıyafet dikerek başladım. <laughs> Evet, e, annem sağ olsun hiçbir zaman e, makası ve iğneyi elimden e, eksik etmedi.
Ne güzel.
Hiçbir zaman da bir yaralanma vesaireyle karşılaşmadım. E, oyuncak bebeklerimi çocukluğumda e, kıyafetler tasarlıyordum. E, bunlarla çok mutluydum. E, zaman içerisinde tabii anneannem de e, çok iyi bir terziydi. Bu yöne doğru e, kırılımlar yaşadım. Tabii yüksek lisans hayatım ve işte lisans hayatım boyunca da tekstili seçme sebeplerimden e, biri budur. Yani çocukluğumdan geliyor.
Rol model oldular.
Evet.
O ortamda bulunmak size birçok şey kattı. Ne güzel.
Kesinlikle.
Yüksek lisans e, proje çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Hı hı. Yüksek lisansta e, ders hayatımdan sonraki süreçte bir konu seçmem gerekiyordu. Çünkü tezli yüksek lisans programım vardı. E, konuyu e, aslında ben hiçbir yerde olmayan bir konu seçmek istedim. Yeni bir materyal vardı tekstilde, polilaktik asit adı verilen, e, P L A diye tanımlanan. Bu e, materyali kullanarak dokuma kumaş alanında kumaşlar tasarladım. Bunların biyobozunurluğu alanında çalıştım. Biyobozunurluklarını incelendi. E, ve tüm proje aşamasında e, testlerde kendim bizzat görev aldım. Gerek okuldaki laboratuvarlarda, gerek iş yerinin bana sunduğu ayrıcalıklarla e, testimin tüm aşamalarında e, ben görev aldım. Ve hepsini e, incelemek çok güzel bir şeydi gerçekten. Tüm sonuçlarına birebir şahit olmak e, çok güzel bir duygu. Başarıyla tamamladım ve yüksek lisans belgemi almaya hak kazandım.
Çok tebrikler. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Aslında en önde gelen özelliklerimden bir tanesi asla pes etmemem.
Ne güzel, mücadelecisiniz.
E, mücadeleciyim. E, merdivenleri yavaş yavaş tırmanmam gerektiğini farkındayım. Evet.
Tabii sabır gerekiyor.
Sabır gerektiriyor. Sabırlı bir yapım var ve Motivasyonu çok önemli.
Önemli. Kesinlikle.
E, moralimi bozan bir şey olduğunda e, daha dik durarak, motivasyonumu tekrar kısa sürede toparlayarak tekrar adapte olabilme özelliğim var.
Ne güzel.
E, bu etrafımdan da bana sürekli geliyor. Çok güçlü bir bayansın, motivasyonun çok yüksek, iletişim becerilerin çok yüksek.
Ne güzel.
Çünkü sadece bilgi değil, hani çalıştığımız alanda insanlarla çalışıyoruz. İletişim becerilerimizin çok iyi olması gerekiyor. Bilginin yanında bize ekstra ekstra iletişim becerileri, motivasyon, günlük hayatta başımıza gelenlere, bütün olumsuzlukları kolayca üzerinden gelebilmek, bunlarla baş etmeliyiz aslında.
Kesinlikle. Geleceğe dair vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Sürekli gelişim, tek seferde doğruyu hedefleme. Çünkü hayat bir kere elimize geliyor ve bir kere bu hayatı yaşıyoruz. Tek seferde doğru, evet, çok iddialı bir söz, farkındayım. Ama ne kadar kendimize bunu hedef alırsak o kadar bu yol üzerinde çalışmalarımızı daha bilinçli, daha kendine emin adımlı, daha üzerinden üstesinden gelemeyeceğimiz şeyleri ekarte ederek yolumuza devam edebiliriz diye düşünüyorum. Ben açıkçası vizyon olarak düşündüğüm her şey şu an evet kendime gelişimim, çevreme gelişimim ve çalıştığım firmaya gelişimim. Hepsi sadece benim katkım değil, etrafımdakilerin bana katkısı, benim onlara etkileşimde bulunduğum katkılar. Kısacası elimizde ne varsa hepsini kendi gelişimimiz adına kullanarak etrafımıza ve geleceğimize daha yararlı olmak için elimden ne gelirse yapıyorum.
Ne güzel. Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Yeniden hayata gelseniz tekrar bu mesleği mi istersiniz?
Yeniden hayata gelsem evet tekstil mühendisi olmak isterim. Bu alanda elimden geldiği kadar uzmanlaşmak istiyorum. Kimler bu mesleği seçmeli derken şöyle, evet hepimiz bir lisans eğitimi alıyoruz. Ama bu eğitimin dışında aslında motivasyon, kendini geliştirme, araştırma ve geliştirmeyi seven insanlar bu mesleği yapmalı. Yani mesleği seven insanların meslekte başarılı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki eğitim hayatınızın, e, tekstil, e, sektörü açısından yeterliliği nedir?
dokuz Eylül Üniversitesi'nden mezunum tekstil mühendisliğinden. Eğitim hayatımda çok değerli hocalarımla çalıştım. Çok değerli hocalarımla beraber projeler yapma fırsatım oldu. Aynı zamanda laboratuvarları olarak çok büyük, çok güzel köklü bir üniversite. Gerçekten bana katkıları çok büyük. Tekrar, tabii ki de tekrar doğsam tekrar tekstil mühendisliğini seçerim ve eğitim hayatı insana bir basamak, bir ana hatlarıyla tekstili öğrenmesi. Bundan sonraki süreçte de özel sektör veya iş hayatında nasıl başlarsınız ya kendi işiniz ya başkasının yanında çalışarak kendinizi geliştirerek daha başarılı olabilirsiniz. Tekstil hayatında evet bence bilgi ve tecrübe önemli.
Kesinlikle. Son olarak tekstil sektörüne dair tavsiyeniz nedir?
Tekstil, eee, tekstili sevenler gerçekten bu işi yapmalı ve insanlara ön yargıyla, eee, bakılmamalı. Yani mezun insanların, eee, sürekli teşviklerle, eee, desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlar devlet teşviği olabilir, işveren teşviği olabilir, okulların teşvikleri olabilir. Eee, insanları bir sıfır öne geçirebilecek özelliklerini keşfetmelerine yardımcı olmaları gerekiyor. Eee, çünkü herkes evet eğitim alıyor, herkes okuyor ama insanların becerilerini, yeteneklerini öne çıkartıcı teşvikler olmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle harika bir tavsiyeydi. Bugünkü konuğumuz yüksek tekstil mühendisi Çisem Ergin İşçi'ydi. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.